Sen ne yapmaya çalışıyorsun baba ha? Senin amacın ne Allah'ını seversen söylesene bir. Ha? O şerefsizle beni bir araya getirip birbirimize muhtaç edip düşmanlığı bitireceğini mi zannediyorsun sen ha? Senin baba olarak için rahat edecek, benim ölümüne nefret ettiğim adamı her gün göreceğim öyle mi ben? Kardeş olacağımızı mı zannediyorsun sen ha? Bunu mu zannediyorsun? Sana bir şey diyeyim mi Sami Seyhanlı? Sayende nefretim katmerlendi, anladın mı? Katmerlendi. O şerefsizi gırtlaklasam, kesip kanını akıtsam yine de geçmez bu hırsım. Bunu bil!
Yapabilseydin çoktan yapardın zaten. Şimdi bak, eğer bu verdiklerime razı gelmezsen elindeki hisseleri de alırım. Seni evlatlıktan da reddederim. 5 kuruş parasız seni kapının önüne koyarım.
Vay. Sami Bey. Beni bu kadar sevdiğinizi bilmiyordum ben ya. Gözlerim yaşardı. Cenazeme de gelme baba. Mezarıma da gelme, olsun bitsin. Ha?
Vedat!
Sakın bir şey söyleme Naciye. Ağzını açıp eğer sen de bir şey söyleyecek olursan kırıcı olurum bak.
Sen nasıl bir babasın ha Sami Bey? Ya da şöyle sorayım. Niye bu kadar değerli o? Ha? Bir neden söyle bana. Ben sana 4 evlat verdim. Birini Allah bağışlamadı. Diğer üçünü bir yana koyup onu, o yetimi nasıl diğer yana koyarsın ha? Nedir? Onu bu kadar değerli kılan nedir? Bana açıklayacaksın.
Ali benim oğlum Naciye. Ali benim kanımdan, benim canımdan öz evladım, oğlum Naciye.
Ne? Sen ne diyorsun?
Ali benim oğlum diyorum Naciye.